Merhaba arkadaşlar, 28 Şubat Çarşamba iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanalımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 22.45 İngiltere FA Cup Wolves Brighton maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Wolves oynadığı en son karşılaşmada Tottenham'ı 2-1 yenmiş, Brentford'a 2-0 kaybetmişti. Chelsea'yi 4-2 yenmiş, Manchester United'a 4-3 mağlup olup West Brom'u 2-0 yenmişti. Brighton'ın form durumuna baktığımızda Sheffield United'ı 5-0 yenmiş, Tottenham'a 2-1 mağlup olmuştu. Crystal Palace'ı 4-1 yenmiş, Luton'a 4-0 kaybedip Sheffield United'ı 5-2 mağlup etmişti Brighton. Wolves ile Brighton arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı 0-5 üst. Saat 20 Hırvatistan Kupası Dinamo Zagreb Gorica maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Dinamo Zagreb oynadığı en son karşılaşmada Varazdin'i 1-0, Betis'i 1-0 yenmiş, Lokomotiv Zagreb'le 2-2 berabere kalmıştı. Gorica'yı 2-0, Istra'yı ise 1-0 skorlarla mağlup etmişti. Gorica'nın form durumuna baktığımızda Osijek'e 3-0, Rijeka'ya 2-0, Dinamo Zagreb'e 2-0, Lokomotiv Zagreb'e 2-1, Gorica Rijeka karşılaşması yine 3-2'lik mağlubiyetle sahadan ayrılmıştı. Dinamo Zagreb ile Gorica arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
iddaa sağlam taktikleri
Hoşça